Bir varmış, bir yokmuş. Uzak, yemyeşil bir ormanda minicik, sevimli bir ayıcık yaşarmış. Bu ayıcığın en sevdiği şey bal yemekmiş. Sabahları uyanınca bal hayali kurar, akşamları uyumadan önce bal rüyaları görürmüş. Bir gün annesi küçük ayıcığa sürpriz yapmış. Ona kocaman altın sarısı bir bal kavanozu vermiş. Kavanozun kapağını açınca mis gibi çiçek kokuları yayılmış. Ayıcığın gözleri parlamış. Bu bal senin ama dikkat et demiş annesi. Hepsini bir anda yeme. Birazını bugün, birazını yarın yersen daha çok keyif alırsın. Küçük ayıcık başını sallamış. Tamam anneciğim demiş. Ama balın kokusu o kadar tatlıymış ki sabretmek çok zor olmuş. Ayıcık kavanozu önüne koymuş. Bir kaşık almış, sonra bir kaşık daha. Derken birden minik bir arı yanına gelmiş. Arı kanatlarını çırparak gülümsemiş. Merhaba küçük ayıcık. Balı çok seviyorsun, biliyorum. Ama balı paylaşmak istersen sana yeni çiçekler gösterebilirim. Ayıcık biraz düşünmüş. Balını paylaşmak istememiş önce. Ama sonra arının gözlerindeki ışıltıyı görünce gülümsemiş. Tamam, birazını seninle paylaşabilirim, demiş. Arı çok sevinmiş. Hadi gel sana rengarenk çiçekler göstereyim demiş. Birlikte ormanın derinliklerine gitmişler. Ayıcık daha önce hiç görmediği çiçekler görmüş. Kırmızı laleler, sarı papatyalar, mor menekşeler. Çiçeklerin üzerinde başka arılar da dans ediyormuş. Arılar küçük ayıcığı görünce şaşırmış. Ama arı arkadaşları onlara bu ayıcık balını paylaştı deyince hepsi gülümsemiş. Küçük ayıcık kendini çok mutlu hissetmiş. Sonra arılar ayıcığa bir sır vermiş. Bal sadece yemek için değil, dostluk için de vardır. Paylaşırsan bal hiç bitmez gibi tatlı gelir. Ayıcık eve dönmüş, kavanozuna bakmış, içinde hala bal varmış. Ama bu kez bal ona daha tatlı gelmiş. Çünkü artık balın tadını paylaşmanın mutluluğu da katılmış.
O günden sonra küçük ayıcık balını sadece kendisi için değil, arkadaşlarıyla da paylaşmış. Sincapla, kuşla, kaplumbağayla. Herkes biraz tatmış, herkes gülümsemiş ve küçük ayıcık anlamış ki bal kavanozunun en güzel sırrı içindeki bal değil, paylaşıldığında çoğalan mutlulukmuş.